Peygamberimizin arkasında namaz kıldırdığı sahabe Abdurrahman Bin Avf, İslam tarihinin en asil, en zarif ve en cömert şahsiyetlerinden biri Abdurrahman Bin Avf. O hem ticaretteki başarısıyla hem de malını Allah yolunda harcamasıyla tanınmış bir sahabeydi. Ama onu büyük yapan şey sadece zenginliği değil, imanındaki samimiyetti. Abdurrahman Bin Avf, Mekke'nin köklü kabilelerinden Beni Zühre soyundandı. Yani Peygamber Efendimizle sallallahu aleyhi ve sellem anne tarafından akrabaydı. Asıl adı Abdüamr iken Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona Abdurrahman adını verdi. Ticarette çok başarılıydı. Cahiliye döneminde bile içki içmeyen, güzel ahlakıyla tanınan bir gençti. Temiz fıtratlı ve iffetli bir insandı. Putlara da hiç tapmamıştı. O günlerde Mekke'de gizli gizli İslam'a davet eden bir isim yükselmişti. O Muhammedül Emin idi. Bir gün dostu Ebu Bekir Es-Sıddık ona, "Ey Abdurrahman, Muhammed seni hak dine çağırıyor," dedi. Abdurrahman Bin Avf hiç tereddüt etmedi. Hazreti Ebu Bekir'le birlikte Darül Erkam'a gitti ve Resulullah'ın huzurunda kelime-i şehadet getirerek Müslüman oldu. O an hayatının dönüm noktasıydı. İman ettiği için ailesinden, malından ve çevresinden dışlandı. Ama kalbi huzurla dolmuştu. Artık o Allah'a ve Resulüne bağlı bir mümindi. Mekke'de işkencelere maruz kaldı. Malları elinden alındı. Müşriklerin zulmü dayanılmaz hale gelince bir grup Müslümanla birlikte Habeşistan'a hicret etti. İnancı uğruna vatanını bırakmayı göze aldı. Daha sonra Medine'ye hicret ettiğinde cebinde hiçbir şeyi yoktu. Ensardan Sad bin Rebi onunla kardeş ilan edildi. Sad malını paylaşmak isteyince Abdurrahman Bin Avf şu ibretlik sözü söyledi. Allah malına da ailene de bereket versin kardeşim. Bana çarşının yolunu göster. Bu söz onun iradesini, çalışkanlığını ve vakarını anlatmaya yeter. Kısa zamanda ticarete yeniden başladı. Resulullah'ın duasıyla öyle bir bereket buldu ki, neye elimi uzatsam bereket vardı derdi. Ticaretteki sırrını soranlara ise şöyle diyordu. Allah'ı ticaretime ortak kıldım. Kazandıklarımı onun yolunda harcamaktan asla geri durmadım. Hiçbir müşteriyi boş çevirmedim. Daima kolaylığı ve az kârı esas aldım.
Kervanlar dolusu mal kazandı ama kazandığının hiçbirini kendine ayırmadı. Her şeyini Allah yolunda infak etti. Tebük seferi sırasında ordu sıkıntı içindeydi. O ise elindeki malın büyük bir kısmını orduya bağışladı. O seferde bir namaz sırasında Peygamber Efendimiz cemaat olarak onun arkasında namaz kılmıştı. Bu Abdurrahman Bin Avf'a verilen eşsiz bir itibardı. Bir başka seferde yedi yüz deveden oluşan dev bir kervanı Medine'ye getirdi. Şehir kıtlık içindeydi. Tam o sırada Hazreti Ayşe Peygamberimizin şu sözünü hatırlattı. Abdurrahman Bin Avf emekleyerek cennete girecektir. Abdurrahman Bin Avf bu müjdeyi duyunca o dev kervanın tamamını Allah yolunda infak etti. Savaşlarda hep en ön saftaydı. Bedir, Uhud, Hendek hepsinde Resulullah'ın yanındaydı. Uhud'da o karmaşa anında Abdurrahman Bin Avf Peygamber Efendimizin yanındaydı. Oklar yağmur gibi yağarken Abdurrahman Bin Avf bedenini bir kalkan gibi peygamberin önüne siper etti. Kılıç darbeleriyle yaralandı, dişleri kırıldı, yüzü kana bulandı ama geri adım atmadı. O gün peygamberimize siper olan bu sahabeler, İslam tarihine Uhud'un kahramanları olarak geçti. Savaş bitip de yaralılar toplanırken Abdurrahman Bin Avf'ın vücudu tanınmayacak hale gelmişti. Ama o tek bir şey söylüyordu. Resulullah sağ mı? Bu cümle onun bütün hayatını özetliyordu. Kendini değil, sadece peygamberini düşünüyordu. Resulullah onun halini görünce ellerini semaya kaldırdı ve dua etti. Allah'ım, Abdurrahman Bin Avf'ı cennette güzel ve yüksek bir makamla rızıklandır. Hudeybiye'de yapılan Biatür Rıdvan'a katılanlardandı. Yani Allah'ın o ağacın altında biat eden müminlerden razı oldum buyurduğu seçkin topluluk içindeydi. Resulullah ona o kadar güvenir, o kadar severdi ki bir sefere çıkarken yerine vekil olarak Abdurrahman Bin Avf'ı bırakırdı ve Peygamberimizi kabre indiren dört sahabeden biri de oydu. Resulullah'ın vefatından sonra da İslam'a hizmetine devam etti. Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer dönemlerinde devletin en güvenilir danışmanlarındandı. Hazreti Osman'ın halife seçilmesinde de belirleyici rol oynadı. Ama o hiçbir zaman makam veya şöhret istemedi. Daima tevazu içinde yaşadı. Bir gün önüne çeşit çeşit yemekler konulunca ağladı ve şöyle dedi.
Musab bin Umeyr şehit oldu. Kefeni bile yoktu. Bizse dünya nimetleri içinde boğuluyoruz. Korkarım ki Allah bizi dünyada doyurur da ahirette aç bırakır. Bu söz onun dünyaya değil, ahirete bakan yüreğini gösterir. Vefat ettiğinde Medine halkı onun ardından ağladı. Çünkü o binlerce kişiye kol kanat germiş, sayısız malını Allah yoluna adamıştı. Cenaze namazını Hazreti Osman kıldırdı. Defnedildiği yer ise Medine'deki Cennetül Baki kabristanıdır. Abdurrahman Bin Avf bize gösterdi ki, mal insanı yüceltmez. Yücelten şey malı nerede ve nasıl kullandığıdır. Ve bugün onu hatırlamak sadece bir sahabeyi anmak değil, vermenin, paylaşmanın ve Allah için yaşamanın anlamını yeniden hatırlamaktır. Allah rahmet eylesin. Ve selam.